Allah fena oldu benimki ya.
Ya.
Yani şöyle şöyle bir melek gelse alsa beni cennete götürse. <laughs>
<laughs> Hepinizin cenaze namazına geleceğim arkadaşlar. Ha. <laughs>
Top yazdığına bakma, o top diye okunuyor.
Peki top modelcim.
Hadi kızlar gidelim.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Han Kanal ve çok sevdiğimiz dostlarımız var. Arkadaşlar bugün e, çok farklı bir konsept yapacağız sizler için. E, ilk başta hepimiz birer melek olacağız. Melek gibi giyineceğiz ve iyilikler saçacağız arkadaşlar. Yani yapmayı en çok istediğimiz iyiliği yapacağız. E, sahneye gelen insandan tek istediğim sahneye gelirken içinden geçen iyiliği yazması arkadaşlar. Birazdan başlıyoruz. dört saniyemiz kaldı. Ee, şöyle. Daha sonra da şeytan olacağız ve şeytan olunca da korktuğumuz bütün kötülükleri yazacağız. Bakalım en iyi melek ve şeytan kimler olacak? Bu arada Hancım hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim Kübra'cığım, teşekkür ederim. Ee, ilk olarak melek yapıyoruz değil mi?
Evet arkadaşlar, melek yapıyoruz ama herkes buraya hücum ettiği için ben e, gidip önce saç seçmek <laughs> istiyorum. Saç seçeceğim hemen.
Şimdi ben erkek melek yapmak zorunda mıyım?
Efendim. Yo, hayır, öyle bir e, şey yok. Ayrıca biz e, meleklerin ve şeytanların cinsiyetini bilmiyoruz ki. <laughs>
Yani ne bileyim hani daha narin bir şey yapacağım için hani kadın yapmaya çalışacaktım ondan.
Tamam. Tabii ki yapabilirsin. Arkadaşlar çok farklı bir konsept deniyorum.
Tamam.
Umarım beğenirsiniz. E, melek veya şeytan. Dediğim gibi e, melek olanlar yani istedikleri iyiliği yazacaklar.
Hmm.
Hayattan bekledikleri iyiliği. E, şeytan olanlar ise e, başlarına gelmesinden korktuğu kötülüğü ya da e, başlarına gelen bir kötülüğü yazacaklar arkadaşlar.
Hı hı.
Evet, bu kadar. Şimdi ben <laughs> teşekkür ediyorum.
Güzelmiş.
Bu arada giymeye başladım. Çok zorlanıyorum arkadaşlar gerçekten. Bir melek nasıl olunur? Size bunu göstermek <laughs> istiyorum. Tabii elimden geldiğince. Buna bakayım. Bu olabilir.
Hmm.
Fena değilmiş.
Valla benim meleğim süper ya.
Ya. Çok merak ettim arkadaşlar. Han kanalın meleğini. Evet.
Şimdi Wix, Wix Club kızları gibi olacak biraz da.
<laughs> Evet arkadaşlar, hepinizden farklı şeyler denemesini istiyorum. Denemenizi istiyorum. Herkes beyaz beyaz yapmış. Bakmamaya çalışıyorum. Şöyle duvara baka baka gideyim. <laughs> Evet arkadaşlar. Gerçekten herkesin güzel olduğuna eminim. Ama melek denilince sizlerin <laughs> aklınıza ne geliyor? Bunu yapın yani. Melek denilince siz neyi hissediyorsunuz? Ben mesela böyle gözüktüğüm şu an sahneye çıkamadım ama sahneye çıkınca göreceksiniz.
Yani
Melek olarak ben nasıl hissediyorum? Melek olsaydım nasıl olurdum? Ben bunu yapacağım sizler için.
Mesela benim melek denince aklıma Kübra gelir.
Ya çok teşekkür ediyorum. <laughs> Benim de şeytan denince aklıma hiç kimse gelmez. <laughs> Tabii ki sen gelmezsin. Ya ben bu arada kanat <laughs> bulamıyorum.
İnşallah. <laughs>
Tabii ki gelmezsin. Of, bu ne kadar pahalıymış böyle ya arkadaşlar. Ama ben iki tane etek almışım bu yüzden. Okey, tamam.
Hmm. İşte iki tane etek çok pahalıya geliyor.
<laughs> Evet.
Bir tane alacaksın ucuza.
Uuu, bence şu an şu an çok tatlı oldum. Ortada gezen kanatlı tatlı insanlar görüyorum. Çok tatlısınız arkadaşlar. Sizi çok seviyorum gerçekten. <laughs> Evet, e, saç rengini de nasıl bir şey yapsam bilemedim ama aa, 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 yanlış bir şey yaptım.
Şöyle bak bak.
Of, yanlış bir şey yaptım ve nasıl düzelteceğimi bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Acilen gidip şunu değiştirmem lazım. Aslında böyle de fena olmadı. <laughs> Koş kübik koş.
Nerede bu sihirli bir şey almışlardı bunlar ya?
Sihirli bir şey <laughs> almışlardı bunlar.
Bulmaya çalışıyor.
Evet, bulmaya çalışıyor Han Kanal. Ee, arkadaşlar ya vakit kaybettim ben. Çok fazla vakit kaybettim. Şu an çıldıracağım gerçekten.
Bir şey söyleyeceğim. Oo, birinin harbiden kanadı çok iyiydi. Ben aynısını kopyalayacağım kendime.
Hmm. İnşallah o kişi ben değilimdir. <laughs>
Allah fena oldu benimki ya.
Ya.
Yani şöyle şöyle bir melek gelse alsa beni cennete götürse. <laughs>
<laughs>
Vallahi çok güzel ama ya.
Gerçekten çok güzel şeyler var ya. Ben de bayıldım. Bu neymiş? Uf, uf, çok pahalı. Ya şuradan bir tane bir şey almak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tac istiyorum. Ya neden bu kadar çok pahalı? Neden? Ya alamadım. Neyse arkadaşlar, zaten bu kadar e, güzel olmak yeterli. Zaten e, hazırım. Çok fazla bir eksiğim kalmadı.
Aa,
Son beş saniye gördüğünüz gibi. Bakalım.
yüz yapamadım, yüz yapamadım.
<laughs> Han Kanal yüzsüz olarak geliyor yanımıza arkadaşlar.
Allah kahretsin.
Evet, e, vakit doldu arkadaşlar. Paris, Fransa'dayız. Dediğim gibi hepimiz birer melek olacağız ve dünyaya yapmak istediğimiz iyiliği yazıp öyle geleceğiz sahneye. Evet, bakalım ilk sırada kim var? Ve jürimiz el sallıyor, kafasız <laughs> adam falan. Cookie Bubble geliyor arkadaşlar. Cookie Bubble, of çok tatlı olmuş arkadaşlar, bayıldım. Gerçekten bayıldım.
Bence de harika olmuş ya.
Bayıldım. Ama e, yazmadı. Ne yazmış? Gitmesini istiyorum. Koronavirüsün. Evet.
Aa, ben oy veremedim.
Çok tatlısın gerçekten.
Tam okurken.
Umarım dileğin gibi olur ve koronavirüs gerçekten e, bizden gider. <laughs> Voldemort yazmış ki Han kanalın beni seçmesini. <laughs> Sen, seni üç puan veriyorum, tamam mı bir kere? Dünyaya karşı istediğin dilek bu olmamalı bence. Evet. YouTuber Han Kral geliyor, bakalım nasıl oldu. Wow.
Ya bilemedim, çok beyaz olmuş. Ten rengini değiştirseydim bari. Ben dört puan veririm. Dünyaya barış istiyor Han kanalda. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Umarım gerçekten dilediğin gibi dünyaya, tüm dünyaya barış sağlanır. Evet.
Amin.
Bu tatlı arkadaşımız da çevreme, çevreme yapılan kötülükleri, kötülükler yok olsun. Okus pokus yapıyor ve elindeki sihirli değneği sallıyor. Çikolatalı puding, çok tatlısın sen.
<laughs>
Umarım gerçekten bütün kötülükler yok olur. Ve Melis sanırım arkadaşımızın ismi ne diyor? Dünyadaki tüm kötülükleri ve suçların bitmesini istiyorum. Ee, eve de av- <laughs> Abrakadabra yazmak istemiş ama yazamamış arkadaşımız. Umarım dileğinde gerçek olur ve tüm dünyadaki bütün kötülükler biter. Ee, burada bir aksakallı dedemiz var. Bu pek meleğe benzememiş. <laughs> Dumbledore'a benzemiş biraz. <laughs> Evet.
Bu sayısal loto vermek istiyor bence dünyaya.
Dünyadaki bütün kötülükler yok olsun diyor.
<chuckles>
<laughs> Evet arkadaşlar, ben geliyorum. Ben de böyle bir şey oldum işte, gördüğünüz gibi. Ben de arkadaşlar meleğim işte, görmüyor musun bak.
O ne ya? Sakalım var ama. <chuckles>
Hayır, o sakal değil bir kere. <laughs> Arkadaşlar o bir maske. Ben de koronavirüsün dünyamızı terk etmesini istiyorum. Ve Beren geliyor.
İnşallah.
Berencim çok tatlı olmuş. Gitarına bak, bayıldım. Beren diyor ki herkesin çok mutlu olmasını istiyorum. Umarım gönlünden geçtiği gibi herkes çok mutlu olur Berencim. Evet, sıradaki arkadaşımız geliyor. Bakalım kim? Azra geliyor. Azra, Azra da bir melek olmuş ama aa, Azra'nın melek anlayışı demek ki pembe renkte. Savaşların olmaması, dünya içinde, e, dünyanın barış içinde olmasını istiyorum. Hokus pokus gerçek leçus.
<chuckles>
<laughs> Çok tatlısın.
Çok güzel ya. Hokus pokus gerçekleşiyor.
Evet ya.
Aha, geliyor biri daha.
Melis kardeşimiz geliyor. Korona bitsin, iyilik kazansın. Umarım gerçekten iyilik kazanır ve koronavirüs biter en yakın zamanda. Sen de çok tatlı olmuşsun. Seni de çok beğendim ve ben bu arada puan vermeyi unutmuşum arkadaşlar.
Ben de bazen öyle oluyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, sizi böyle incelemeye dalınca puan vermeyi unutabiliyorum bazen. Lütfen kusura bakmayın. Ve oylama zamanı bakalım. Oo, arkadaşlar beni birinci seçmişsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok tatlısınız. Hangi kanalda? İkinci olmuş. Ee, diğer kardeşimiz kim göremiyorum. Beren miydi o?
Cookie galiba.
Beren Cookie. Evet, Cookie de üçüncü olmuş. Cookie de çok tatlı olmuştu. Çok beğenmiştim. Evet arkadaşlar, ikinci round başlıyor. Asıl şimdi zor olan kısımdayız.
Ş- Şimdi J- şeytan mı olacağız?
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi, e, herkes şeytan gibi giyinecek. E, ve, ve dünyadan, e, en korkunç kötülükleri yazacağız arkadaşlar.
Aa, bu üzücü oldu ama.
Evet. Bu arada ben seviye atladım. Fashion ikonu oldum.
Ben top modelim.
<laughs>
Top yazdığına bakma, o top diye okunuyor.
Peki top modelci. <laughs>
Hadi kızlar gidelim.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi e, hepimizin e, şeytan olma vakti. Herkes şeytan gibi giyinecek. Yani şeytan denince siz nasıl bir şey görüyorsunuz?
Aa.
Herkes bunu yapsın istiyorum ve e, en güzel şeytanı seçeceğiz. E, sahneye çıkarken de e, favori kötülüğünüzü yazın, olur mu? <laughs> Herkes aklına gelen kötü şeyleri yazsın, tamam mı? Mesela arkadaşının saçını çekmek ya da arkadaşına tekme atmak. <laughs> Yani bu tarz şeyleri yazın, tamam mı arkadaşlar?
Çok kötü şeyler de yazmayın yani. Onu bir ayarını oturtun lütfen.
Hayır, ayar yok arkadaşlar, içinizden geldiği gibi. Ben serbest bırakıyorum hepinizi. üç, iki, bir ve başlıyoruz.
Okey.
<laughs>
Şimdi şeytan denilince akla birinci senin hangi renk geliyor?
Yani e, bu kişiden kişiye değişir bence. Ben e, nedense hep kırmızı düşünüyorum şeytan denilince.
Hmm. Ama kırmızı yok.
Kırmızı nasıl yok? Kırmızı bütün dünyaya hakim bir renk. Kırmızı bu dünyanın en muhteşem <laughs> rengi. Tabii bana göre arkadaşlar.
Ben ben Netflix'teki şey yapabilir miyim şeytanı?
Lucifer tabii ki yapabilirsin. Ya ben şurada bir saç görmüştüm.
Yok ya. Her neyse boş ver.
Nerede o ya? Nerede?
İn, ince espriyi anlamadım.
Allah Allah. <clears throat> Ya ben saç bulamıyorum.
Hangi renk?
Saç nerede bu saç? Allah'ım çıldıracağım şimdi arkadaşlar. İstediğim saçı bulamıyordum.
Hmm, bulamıyordum.
Ya bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum. Nerede? Burada. Tamam, buldum şimdi ya. Of. Of, bulamamıştım. Of of, bir tane kız gördüm. Efso, efso. Gerçekten efso. Efso bir şey.
Efso mu?
Yani efsanevi olmuş.
Ya da kestanevi mi?
<laughs> Evet arkadaşlar, süremiz çok az kaldı yine ya. Allah kahretmesin. Süre niye bu kadar çabuk geçiyor? Herkes kırmızı renk giyinmiş ya.
Ya
Yerim sizi, çok tatlısınız arkadaşlar. Ben de kırmızı renk giyineceğim ama hmm, biraz farklı bir şeyler denemek istiyorum.
ben biraz aykırı takılıyorum, haberin olsun.
Tabii ki yani herkesin içinden geçen farklı bir şey sonuçta arkadaşlar. Ee, şeytan denince herkes farklı bir şey düşünür çünkü. Yani benim şeytan olarak hissettiğim şeyle sizin şeytan olarak hissettiğiniz şey çok farklı bence. Ya şuradaki kızlara bak, Allah'ım çok tatlı. Bir de topuklu giymiş koşuyorlar ya. Çok hoşlar. Gerçekten çok beğendim hepsini. Evet, evet, evet.
Yok mu kırmızı kanat ya? Kırmızı.
Evet arkadaşlar, ben sevimli bir şeytan olmak istiyorum bu arada. Böyle çok havalı bir, e, havalı ve böyle nasıl desem ki arkadaşlar.
Sevimli şeytan.
Çok tatlısınız ya. Şunlara bak arkadaşlar, karşılaşıyorum, sizi görüyorum var ya, çok hoşsunuz. Gerçekten bayıldım. Bazılarının birkaç tanesini çok beğendim yani, gördüm onları. Gözümden kaçmadılar.
Ben şöyle bakayım da r- rengi beğenmedim.
Ee, evet şuradan bir şey arıyorum. Bulamıyorum.
Ya ben aradığım şeyi bulamıyorum ya gerçekten. Fashion Famous'a bence e, yeni aksesuarlar ve saçlar eklenmeli.
Heh.
Giysiler eklenmeli yani. Güzel şeyler var ama güncellemeleri gerekiyor bence biraz daha. Of, ben yemin ediyorum sana o kadar havalı oldum ki. Şeytan beni görse şeytanlıktan vazgeçer. O derece yani.
Yok be. Şeytan seni görse ben şeytan değilim der.
<laughs> O derece.
<laughs>
Vay anasını, gördünüz mü arkadaşlar bana ne diyor ya? Ne diyorsun sen bana? Şeytan mıyım ben?
Ne diyorsun sen bana?
Gerçekten çok tatlı oldu ya. Yaşasın. Ya arkadaşlar of, alamıyorum. Ha pardon, yanlışını almışım ya. Şunu almak istiyorum. Şunu şunu. Ya şunu istiyorum. Ver onu bana. Vermiyor ya. Of. Şunu ver bari. Bunu da vermiyor. Neden vermiyor ya? Bıktım ben bu Fashion Famous'ın şu özelliğinden arkadaşlar ya. Of. Gidiyorum buradan. Zaten çok az zaman kaldı. Bütün zamanımı yedi burada. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Çok havalı bir şeytan olduğumu düşünüyorum. Sadece bir eksiğim var. O eksiğimi de bulamadım bir türlü. Ee, şuraya tekrar bakmak istiyorum. Han Kanal, sen ne alemdesin?
Efendim.
Sen ne alemdesin? Merak ediyorum seni de.
Ben çok farklı bir tarz yaptım. Bilmiyorum beğenirsiniz mi, beğenmez misiniz mi?
Ya. Beğenirsiniz mi, beğenmez misiniz mi?
Beğenmez misiniz?
<laughs>
Bakacağız işte, göreceğiz.
Tamam. Ee, ben hazırım ya. Hazırım. Gerçekten hazırım. Ben böyle korkutucu, ürkütücü bir tarz oldum arkadaşlar. Ve sahne zamanı. Güney Kore, Seul'deyiz arkadaşlar. Şimdi sahneye gelen herkesten e, bir kötülük yazmasını istiyorum. Çünkü konseptimiz şeytan. <laughs> Evet, jüri el sallıyor yine. <laughs> Evet.
<laughs> Benim yazdığım kötülük çok saçma.
Arkadaşlar Voldemort geliyor. Bakalım. Uuu, ben güzel olmuş, beğendim. Şeytan kral olmuş. Güzel. Beğendim ben ya. Fena değildi gerçekten. Kumun ölmesi. Bir, birinin ölmesini istiyor ama kimin ölmesini istediğini <laughs> bilmiyorum. Evet. Oyun T V. A- Ama kardeşim <laughs> dünya kan içinde mi olacak?
Olmuş. <laughs> Allah belanı versin.
<laughs> Gerçekten güzel yapmış. Ben beğendim gerçekten kardeşimizi.
Ben korktum. İki yıldız veriyorum. Korkuttu beni.
Ama konseptimiz bu. Çok başarılı. Ve Han Kral geliyor. Bakalım Han Kral neler yapmış. Kardeşim sen... Ya sen ne yapmışsın?
Kar- Ne çok güzel işte.
Ya bu ne ya? Ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Bir veriyorum.
Oha!
Bütün dünyayı osurtmak diyor bir de.
<laughs> Ya arkadaşlar ya. Sen nasıl bir şeytansın? Senden hiç şeytan olmazmış. Çikolatalı pudingimiz geliyor. Bakayım. Uuu, çok tatlı. Sinir, gıcık, e, sevmediğim, herkesin gıcık olduğu her şeyleri yapmak istiyorum. Ha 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 demiş. Bence başarılıydı. Beğendim seni. Sırada Azra var. Azra nasıl bir şeytan oldu bakıyoruz. Uf, çok beğendim.
Vay.
Yemin ediyorum çok beğendim seni.
Ben de beğendim.
<laughs> Kötülük her yerde olacak. Her yer ölümcül bir gaz ile dolacak. Ölecekler. Ha ha ha. Azra gerçekten favorimsin. Sen en çok şu ana kadar seni beğendim.
Çok acımasız.
Ve ben geliyorum arkadaşlar.
<chuckles> Şemsiye.
Uf. <laughs>
Bu cenazeden geliyor gibi olmuş. <laughs>
Zaten söylemek istediğim buydu. Hepinizin cenaze namazına geleceğim arkadaşlar. Ha diyorum. Ve sıradaki kişi geliyor. Ve Beren geliyor. Beren nasıl bir şeytan olmuş bakayım. Beni üzenler su içerken boğulacak diyor. Uuu. <laughs> Beren, beğendim ben de seni. Beğendim yani.
Ben şeytanı beğendim. Şeytan tatlı da söylediği şey çok komik.
<laughs> Yani demek o kadar şeytan olabiliyor Beren'de. Ve Cookie Bubble geliyor. Cookie, Bak- Cookie Bubble bakalım nasıl olmuş.
<chuckles> Bir konuşabilirsek.
<laughs> Konuşabilsem seni de çok beğendim. Ee, ne diyor? Katilliğin artmasını istiyorum. <laughs> Tüm insanlar ölsün diyor. Beğendim seni de, gerçekten güzel olmuş. Kırmızıya bayılıyorum zaten, çok tatlı bir renk. Ee, Melis geliyor bakalım. Melis çok güzel olmuşsun. Ya biliyor musun, Zuhal Olcay'a, Zuhal Topal'a benziyorsun ya. <laughs> Gerçekten. Voldemort'un ölmesini istiyorum. Böyle gerçek hayatta istediğim kötülük yok diyor. Çok tatlısın. <laughs> Melis geliyor. Melis ne yapmış bakalım? Şeytan en büyük varlıktır. <laughs> Güzel olmuşsun.
<chuckles>
Beğendim ama birazcık Beren'e benziyorsunuz ya. <laughs>
Olabilir canım. Çok fazla zaten kısıtlı şey olduğu için.
Evet, kısıtlı şey olduğu için çok fazla bir şey üretemiyoruz maalesef. Sırada bakalım kim var? Aa, bitmiş arkadaşlar. Birinci, ikinci ve üçüncüyü seçiyoruz. Bakalım birinci, ikinci ve üçüncü kim? <laughs> Of.
Aha.
Hakikaten birinci olmuş. Nasıl birinci olur ya? Böyle şeytan mı olur arkadaşlar?
Ya gözünü seveyim, şeytan böyle olur. Bak çıplak üstü.
<laughs> Ya Hades'e benziyor ya.
Altı böyle. Ya ne Hades'e benziyor? Hayatında Hades mi gördün gözünü seveyim?
<laughs> Evet, gördüm. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok iyiydi. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ben çok beğendiğim insanlar oldu aramızda. Hepsi gerçekten efsaneydi. Şöyle lobiye geçip e, videomuzun sonuna geldiğimizi iletmek istiyorum. Ee, arkadaşlar çok güzel şeyler yaptınız. Gerçek hayatta şeytan ve e, meleklerin olduğuna inanıyor musunuz bilmiyorum ama e, ben bu oyunda gerçekten çok iyi melek ve şeytan olduklarını gördüm. Hepinizi çok seviyorum. Ee, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız mutlaka like atıp yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.